Destek.
Bence bu iyi.
Şaka mı yapıyorsun? O bana çok hafif gelir. Hı? He?
Ha? Oo. Tamam Mete, orta boy halatla çalışalım.
Bu kadar basit.
<laughs> Çok basitmiş. <laughs>
<laughs>
Ha? Uh, ah, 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 olamaz.
Bu suyu kim açtı? Kapatın şunu.
Ali!
Nasıl ıslandınız ama?
Gel buraya. Gel buraya dedim.
Yakalayın.
Gel buraya. Seni yakalayacağız.
Yakalayamazsınız ki.
Gel.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Gel buraya.
Gel buraya.
Demek öyle.
Oh, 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 oh,
Ah!
Hı? Ha? Sen hiç uyumadın mı?
Hmm. Heyecandan uyuyamadım ki. Bugün yarı final maçı var.
Ha?
Final mi yoksa? Yok, yarı final tabii.
Ha? A- oh!
Aa.
Aa, uykusuz maça çıkamazsın. Dinlenmen gerek.
Antrenman yapmam lazım. Antrenman önemli.
Biraz dinlen. İki saat sonra birlikte çalışırız. Ha? Aa. Hmm. Hmm.
Hatice, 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 Hatice,
Hatice, Hatice, Hatice, Hatice, Hatice.
Hatice, Hatice, Hatice.
Hatice, Hatice, Hatice. Hey!
Tebrikler, bravo.
Bravo! Bravo Hatice! İşte bu!
Harikasın.
Harikasın Hatice!
Aferin sana.
Zeynep, o kadar güzel bir rüya.
Güzel. O halde daha fazla zaman kaybetmeden antrenmana başlayalım.
Bugün pek bir ciddi... Oh, oh.
Ha! Yumruk. Sol yumruk. Hepsi bu mu? <laughs> Sağ tekme. Ha! Sol tekme. Sol ayağın zayıf. Rakibini olabildiğince sağında tut. Tabii sol tarafını da güçlendirmek zorundayız. Sağ yumruk. Sol yumruk. Sol tekme. Sağ tekme. Sağ yumruk. Sağ yumruk. Sol tekme. Sağ tekme.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.